Tamam bitir Metin, ben onu oynuyorum.
Enemies ahead!
Çatıda baygın adam.
Tamam bitirme onu. Önümüzdeki tepeye al. Şuradan girelim.
Çabuk gelmen lazım yukarı.
Aa, smoke var, smoke var.
beş elli altı çekeceğim ben.
Dur dur, smoke var aşağıda. Bunlar tam ve tam pusucu bunlar ya. Altımıza gelen var.
Enemies ahead! I need a weapon.
Üç daha yukarıda.
İki numara oynamasana adamlara doğru. Düşeceksin, kaldıran olmayacak.
Tamam.
Dur, görmedik bile adamlar nerede. İki numara şurada sana doğru oynuyor.
Enemies ahead!
Aha. Adam hiç fırsat vermedi. Nerede adam var bilmiyoruz bile kardeşim. Bir sakin oynasan.
Bir numara iyi çıktık ha. Vallahi. İki takım vardı rahat yani. Tamam bitir Metin, ben onu oynuyorum.
Enemies ahead!
Çatıda baygın adam.
Tamam bitirme onu. Ben oraya oynuyorum.
Ama tek değil, tek değil. Dikkat et. Adam tek değil.
Adam tekmiş. Burada.
Yo, adamları burada belki adamı düştüyse arka tarafa kaldırmaya gitmiş olabilir.
Yemin et.
Hadi bakalım. İnşallah.
Enemies ahead!
Tamam. Onlara gerek.
Aa bak.
Onları
Ne almış? Atlasana karşı bina abi.
Hayır biz şey yapıyoruz. Hani bizim dansçısından var ya.
Gel.
Sağdaki odada herhalde.
Biliyorum burada burada. Yukarıdayım. Bu hala aynı yerde ya.
Tamam.
Çabuk gelmen lazım yukarı. Varsa bomba, bir tane bomba sal aşağı.
Dur.
Tutmasaydın beni. Geliyor adam. Geldi geldi geldi. Tamam şimdi, şimdi tut. Şimdi tut.
Bir dakika.
Kaçamaz daha. Yukarıda bir adamı kaldı sadece. Onu da ben alacağım şimdi. Ben o buraya rushladı diye gel bakmadım bile ben oraya.
Thank you.
Adam rushladı lan bize.
Alt katta arkadaşı kaldı, gel. Duvarın arkasında.
Dur dur. İçeri girdi. Lan
Baydım onu.
bir tane daha var. İki kişilermiş.
Bitti burası, aldım ikisini.
Tamam bitti. Ayak sesi de kesildi zaten.
İyi. Bunlar tam ve tam pusucu bunlar ya. Baksana.
Bak e,
Üç level kask var isteyen varsa.
Enemies ahead!
Vallahi abi tam
yukarı, yukarıda mı?
Enemies ahead!
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı, videonun altına yorum bırakmayı unutmayın.
aynen. Üçüncü katın arka bakıyor.
Yukarıda mı?
Veya üst katı.
Arkadaşlar rica ediyorum sizden.
Evet işaretliyorum tekrar.
Enemies ahead!
Tamam aldım onu.
Benim de hiç.
Hani bir yak.
Ya ben aslında söyleyecektim aklı elimde elimde oldu ya hiç koyamadım.
Yani
Gidelim mi beyler?
Bu adam var.
Enemies ahead!
Bot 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 bot. Allah bot.
Botmuş, tamam, sıkıntı yok.
Abi hala bot mu var öyle ya?
Vallahi bot bu.
Enemies ahead!
Şuradan araç gidiyor bak, araç gidiyor.
Ha, öbürü nerede?
Öbür öbür odada uyumuş. Her şey Enemies ahead.
Şurada bak, gidiyor şuraya.
Şeyin şeyi yok. Hı.
Sende keskin var mı?
Var var. Önümüzdeki tepeyi al. Şuradan girelim.
Enemies ahead.
Öyle yapacağım öyle.
Burada araç durmuş çünkü.
Bak burada şey var. Araç bu. Tamam buradalar. Bunlar iki.
Tamam, onu da aldık. Güzel. Bak bunlar birisine çatışıyordu. Sağ tarafta bir çatışıyordu bunlar.
Bunlar karşıya bakıyorlardı herhalde.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın gençler. Bildirim açmayı, like atmayı, videonun altına ufak bir yorum bırakmayı unutmayın kanka. Aa, smoke var, smoke var.
beş elli altı çekeceğim bunu.
Dur dur, smoke var aşağıda. Adam sağdan çalıyor.
İşaret.
Şuradan şuradan.
Enemies ahead.
Bunlar karşıda da.
Yere yattı. Tam şurada bak. İşaretini açacağım. Aracın arkasında aşağıda. Tam şuralarda.
Enemies ahead. Help!
Abi adam kamuflaj.
Geri gel. Geri gel.
Adam kamuflaj çıkmış orospu çocuğu.
Geri doğru. Aa.
Yatın değil mi? Yatın. Böyle oynamaya devam edin. Yatın böyle karaktersizler. Yatın. Yatın böyle anasını. Ya lanet olsun ya. Allah billahi. Yerde kamuflajı var, yatıyor yerde.
Biliyorum biliyorum.